Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte çekilişin sonucunu öğreneceğiz. Ee, üç Nisan'a kadar beklemek istemedim, yani tam beş gün vardı. Ee, dedim daha önce öğrenelim, daha güzel olur falan dedim. Ee, ve bugün açıklıyorum arkadaşlar. Bütün katılan herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız, kansınız, adamsınız. Ee, bakalım Minecraft Premium kime, Speed Runners kime çıkacak arkadaşlar. Şimdi şöyle, e, ben buraya herkesin adını yazdım. Gördüğünüz gibi. Adını görmeyen var mıdır bilmiyorum. Toplam kırk dokuz kişi e, var. Şimdi ben çekilişi başlatacağım. Talihli sayısı iki. İlk gelene Minecraft Premium, diğerine Speed Runners. Evet, e, hadi bakalım arkadaşlar. Kısa olsun bir video. Çekilişi başlatıyorum. Ee, o o Aa! Öncelikle birinci olarak Wolf Gamers Ninja Lord e, Minecraft Premium sahibi oldu arkadaşlar. Yani Minecraft Premium'u aldı. İkinci olarak da Kara Sancak Speed Runners hak etti. Ben Wolf Gamers'a yaklaşık, yani bu pazar günü yirmi dört saat, şu anda dokuz, on iki olana kadar ulaşamazsam Polat P V P'ye kalacak ya da e, Wolf Gamers'a e, deneyeceğim, yani bir günlük şans veriyorum, yani bir gün uzatmalı. E, Kara Sancak'a da öyle. Kara Sancak'a ulaşamazsam Alperen H D Pro'ya yapacağım. Şimdi öncelikle Wolf Gamers'ın Skype'ına bakalım hemen. Wolf Gamers, Wolf Gamers. Burada bir yerde olması lazım. Evet, katılıyorum. Ad Kadir Bakar. Kadir Bakar kazanmış. Skype Kadir Bakar dokuz yüz yetmiş dört. Güzel olmuş. Şunları da atıyorlar. Evet. Kadir Bakar ee, Minecraft Premium'u Premium'u kazandın. Tebrikler. Ee, pazartesi saat on altı sıfır sıfıra kadar ulaş. Yoksa başkası alacak. Yani ulaşamazsam Polat e, P V P alacak. Ben şunun bir screenshot'ını alayım. Tamam, güzel. Ee, Kara Sancak'a bakalım. Kara Sancak. Şimdi şuradan bir bakalım hemen.
Ozan.
Kara Sancak. Ee, Deniz susar mısın? Videodayım. Kara Sancak. Bu arada Skype'teyiz arkadaşlar. Ee, Kara Sancak. Nerede bu Kara Sancak? Bakalım. Hmm, bakalım Kara Sancak. Yok da Kara Sancak. Var var, şaka yapıyorum. Kara Sancak et. Ee, Skype'ı bu herhalde. Ee, Furkamin Taze diye bir Skype var. Ee, şunu da hemen ekleyelim. Ee, Skype dizini. Maalesef böyle biri yok arkadaşlar. Ee, yani Kara Sancak elendi. Alperen H D Pro kazandı. Kusura bakmayın. Bu da Alperen H D Pro'nun Skype olması lazım. Evet, Alperen H D e, Speed Gamers'ı, Speedrunners'ı kazandın. Hayırlı olsun. Ee, neyse arkadaşlar, bir sonraki çekiliş içinde e, yine o zaman da Minecraft Premium artı Optifine Cape yapacağım. O çekiliş içinde bu videoya kaç like? Ee, kaç like kaç like? Yok, bu videoya e, yine like atın ama like değil. E, dört yüz abone olduğumda arkadaşlar Optifine Cape artı e, Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Arkadaşlarınıza kanalımı önerirseniz sevinirim. E, bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.